Malum hepimiz araba kullanıyoruz. Yolun virajlı olması, tırmanmak, aşağı doğru gitmek, stabilize olması, tamam? Karda, tipide, yol biliyorsunuz. Yola göre şoförlük değişiyor. Yani arabanın sıkıntısı değişiyor. Bir de stabilize bir yolsa kasis çoktur değil mi Mehmet? Çok giriyorsun. Benim biraz mesleğim uçak bir de otomobil motoru olduğu için onu okumuştuk. Şimdi size onunla bir misal vereceğim. Bir araba var. Stabilizede gidiyorsunuz. Doktor. Bal, küt, tümsek, viraj, efendim çukur, tırmanıyorsun, aşağıya gidiyorsun. Ama bu arada da sen rahatsız oluyorsun yani. Arabada rahatsız oluyorsun. Tamam. O rahatsızlık ne kadardır onu anlatacağım size. Onu psikolojiye bağlayacağım ve ondan sonra dersime başlayacağım. Arabadaki lastik içinde hava var. Araba kasise vurduğu zaman, darbeye girdiği zaman ilk darbeyi havanın lastiği alır. İlk göğüs veren odur. Çoğusunu arabanın darbesini şoföre hissettirmemek için ilk önce lastik üzerine alır. Tamam? Hava orada tutulur, yani yok olur darbe. Hava olduğu için yansıtamaz. Ama bunu aşan darbe de var tabii. Bazıları hiç hissetmezsin ama açtığı zaman bir ikinci o darbe üzerine alan yay gelir. Yay. Yay. O bir kısımda darbe üzerine alır. Sonra üçüncü bir sistem geliyor. Amortisör. Böyle amortisör çalışır. Öyle. Bir kısımda o alır. Etti mi üç Mehmet? Sonra onun da alamadığı ince darbeler var. Onun aldığı var, alamadığı var. Şoförün veya oturan kişinin koltuktaki yaylar alır. Yaylar böyle alır. Tamam? Yani yayların da aldığı var. Alamadığını biraz sana işte bu kadar olur. Aslında gün diye gelmişti o darbe. Sen de bu kadar oldu. Kaç sistem var? O darbe sana gelmesin diye. Bir, hava lastiği. Hava alıyor. Hava. İki, yay alıyor. Üç, amortisör alıyor. Dört, o oturduğun koltuk alıyor. Tamam. Sana biraz az kalıyor. O da yolun durumundan kalıyor. Arkadaşlar, Rastladığımız şu hadiseler, korona, belalar, musibetler, hastalıklar, vehimler, vesveseler ilk mukabele eden bir şeydir, bedendir. Beden karşılık veriyor. Yani bedenin savunması. Bedenin savunması neyle belli oluyor? Dima, ona yüklediğin mana, akıl. Ona ilk beden ve akıl ilişkisi. Yani diyorlar ya vücudun direnci, savunması kuvvetliydi. O sırf beden kuru kuru olmaz. Beden akıl ilişkisidir. İlk darbeyi karşılayan budur. Biraz onların karşılayamadığı darbeyi bela ve musibetlerin derecesine göre vicdana iner. Vicdanda hisler üzerine alır. Onun da alamadığı ince dertler var, sıkıntılar var, ince. Kalbe geçer. Etti mi üç? Beden akıl ilişkisi gelen darbeyi aldı. Aldığını aldı. Alamadığını daha önce ya akıl alamadı onu. Histir yani. Hissin karşısına akılla çıkamazsınız. O vicdandır. His vicdan ya doktor. Vicdan aldı mı abi biraz? Aldı. Alamadığı var. Kalpteki duyguya. Yani öyle bir sıkıntı var ki akıl işi değil. Akılla duramazsın karşısına. Vicdana indik. His işi değilmiş. Ama onun aldığını aldı. Durdurdun. Duyguya geldi. Kalp. Kalpte duygular ona karşılık verdi. O da üzerine aldı. Ama onun da alamadığı var. Daha ince latife. Ruha gelir. Ruh bir cihazdır der ustad. Akıla da cihaz diyor, ruha da cihaz diyor. 27. sayfa sözler. Latifeler de üzerine aldı mı? Aldı. Çok az. Hani şoför böyle olmuştu ya. Çok az sana yansıyor. Ben olan ben. Sıkıntı nedir? Şu pergelinizi, ondan sonra derse başlıyorum. Şu pergelinizi ana merkeze koymasanız, bir biliyorsunuz pergelin bir ince demir tarafı var. Bir de kalemin konulduğu yer var. Tamam. Eğer siz bu demiri, şunu sabit yere koyamazsanız bu daireyi hiçbir zaman tamamlayamaz. Böyle böyle olur. Oynak olur. Bunu sabit bir yere, şu demiri sabit bir yere koyarsanız bu doğru çizer. Ölçü şudur arkadaşlar. Darbe. Bir, bu dünyaya biz imanı kazanmaya ve kaybetmeye gelmişiz. Resul malımızı neşinemalandırmaya geldik. Bu kesindir. Bitti. Bütün her şey bu eksenli, bu merkezde düşünülecektir.
Bedenime gelen darbeler, aklıma gelen darbeler, vicdanıma, kalbime, ruhuma o kadar mühim değil. Yani alem İslam'a indirilen darbeleri ilk önce ruhumda hissediyorum diyen ustadın talebeleriyiz. İlk önce o zaman imanı kazanma veya kaybetme davası başımıza açılmış. Demir oraya koyacaksın. İmanına kuvvet veriyorsa, imanına zaaf veriyorsa ölçü odur. Neye benziyor? Gemilerin tonajı, büyüklüğü, uzaklığı, yakınlığı farklı ama limanda İbrahim Küçük Göz kardeş, görüntünü kapat abi. Şimdi limanda bir baba var. Baba. Limandaki o babaya gemiyi bağlarlar. Ona göre uzaklık yakınlık. Sabit o. Bizim de bir sabitelerimiz var. Şu. Darbe, musibet, dert, bela odur ki dine gelendir. Sabitiyeti koydun. Ondan öncekileri üzerine alan arabayla insana değiyorum, kapatıyorum. Arabadaki kasise düştüğün zaman ilk darbeyi havanın lastiği. Lastikteki hava alıyor, içindeki hava. Onun alamadığını yay alıyor. Helezon yay diyorlar. Sonra onun da alamadığı daha ince darbeleri amortisör alıyor. Onun da alamadığını şoförün veya yolcunun oturduğu koltuk yayları alıyor. Onun da alamadığı sana yansıyor artık. İmanımıza gelmemesi için gelişen hadiselerde ilk darbeyi akıl ve beden karşılıyor. Akıl. Onun üzerine alamadığı darbeyi vicdan üzerine alıyor. Çünkü vicdan histir. Vicdanın da alamadığı darbeler var. Kalbe ait. Kalbe geçer. Duygu. Duygular alır. Duygunun da alamadığı ruhtaki latifeler alır. Ondan sonra gelir sana. O sana geldiği zaman sabitiyen nedir? İmanı. Biz bu dünyaya imanı kazanmaya ve kaybetmeye gelmişiz. Allah muhafaza. Resul malımız olan sermayeyi nemalandırmaya gelmişiz. O noktadan, merkezden düşünüldüğü zaman bunların hiçbir şey olduğunu göreceksiniz. Hastalığın da hastalık olmadığını, dertlerin de dert olmadığını, derman olduğunu o zaman gözüküyor. Hep onu okuyoruz. Bu mukaddemeyi yaptıktan sonra yani sabitelerimiz oynamaması lazım. Şu pergelin, şu kalemin doğru çizebilmesi için şu demiri Batırman gerekiyor. Sabiteye koy. Ondan sonra bu daire çizer. Eğer bunu batırmadın, sabit yapmadın, bu oynadı mı bu da oynar. Hiçbir şey doğru değildir. Her şey birbirine girer. O zaman bu doğru bu kadar. Bu yanlış bu kadar. Bunun değeri budur. Bunun değeri de budur. Bu da budur. Bu da budur. Bunu kim söylettirecek? İman. Merkezde iman. İmanı kazanma ve kaybetme. İstidatlarımızı neşe nemalandırmaya gelmişiz. Ana gayemiz budur. Bedene gelen, aklımıza vesveseye gelen şeylerle o kadar ilgilenmememiz gerekiyor. Meşgul olmamamız gerekiyor. Ana temayı tutturursak, ana derdi dert edinirsek o derdi imanı, diğerlerini Allah üzerine alıyor. Benim dinimi diyor dert edinenin derdini üzerime alırım diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hak hakkında söylüyor. Bilmana hadisi söyledim. Yani o zaman iman esas, imanı biz korumayı, muhafaza etmeyi esas alırsak bedensel, aklımıza, kalbimize gelen vesveseler, vehimler, korona ölümleri, salgınlar, içeriye tıkandık, şey yaptık. Ya içeriye tıkandık mesela pergeli koydun, itikafa gir. İtikaf işte, mecburi bir itikaf. Şimdi hayatında hiç yapma. Farz-ı kifaya, bir şehirde bir hafızın olması farz-ı kifayedir. Başka farz-ı kifaye? En az 3 kişi cenazeye bir kişi bulunması lazım Hanefi'ye göre. Cenaze namazı farz-ı kifaye. Bir de itikafa girmek. Hiç ömrümüzde girdik mi? Ya işte içeriye girmeye farz-ı kifaye bak. İtikafa gir. Niyet ettim itikafa girmeye diye. Her şey, bak o merkezde her şey değerlendirilecektir. Bismillahirrahmanirrahim. 15. deva.